Sevgili arkadaşlar, <clears throat> Y K S tercihleriyle alakalı branş e, tanıtımlarımız devam ediyor. Öğretmenlik alanları ile alakalı bu tanıtımlarda yoğunlaşacağım özellikle. Şimdi e, daha önce sınıf öğretmenliği ile alakalı sıralama vesaire bunları söylemiştim. Şimdi okul öncesi öğretmenliğinden bahsedeceğim size. E, son yıllarda özellikle gözde olmaya başlayan bir branş okul öncesi öğretmenliği. Tabii e, özellikle iki bin sekiz iki bin dokuz yılından itibaren okul öncesi öğretmenliğinin yaygınlaştırılması, okul öncesi eğitiminin yaygınlaştırılması burada okul öncesi öğretmen ihtiyacını artırdı sevgili arkadaşlar. Tabii şu andaki sayısal verilere baktığımız zaman okul öncesi öğretmenliğinde toplam iki bin yirmi iki yılında sınava giren öğrenci sayısı kırk beş bin sevgili arkadaşlar. kırk beş bin kişi K P S S'ye giriyor atanabilmek amacıyla, atanabilmek umuduyla sevgili arkadaşlar. Bu sayı yüksek bir sayı. Demek ki yaklaşık kırk beş bin girmeyenler vesaire de sayarsak hemen hemen elli bin kişi, e, öğretmen adayı, elli bin tane okul öncesi öğretmen adayı atamayı bekliyor demek ki sevgili arkadaşlar. Bunu bilelim. Peki ne kadar atanıyor derseniz, e, bir önceki atamada sevgili arkadaşlar yirmi bin kişi aldıklarında yedi bin beş yüz kişi atanmıştı okul öncesi öğretmenleri. Ancak iki bin yirmi üç yılında, e, Mart ayında yapılan atamada sevgili arkadaşlar bu atama kontenjanı e, üç bin iki yüz yetmiş olarak kalmıştır. Düşmüştür yani. Şimdi oranlama bakımından düşürürsek sevgili arkadaşlar bunu kırk beş bin içerisinde üç bin iki yüz yetmiş sayısı ortalama yüzde sekizlere vesaire tekabül ediyor. Demek ki okul öncesi öğretmenliğinden son atamaya göre, e, atananların sayısı yüzde sekiz civarında. yüzde sekiz civarında kişi atanıyor. Ancak, e, tabii, e, gelişen dünya şartları çerçevesinde okul öncesi öğretmenliğinin ya da okul öncesi eğitiminin yaygınlaşacağı, e, bir vakadır. Dolayısıyla okul öncesi öğretmenliğinin de önü açık olan branşlardan bir tanesidir. E, atamalar mutlaka artacaktır diye düşünüyorum. Sözel puan ile alım yapıyor arkadaşlar okul öncesi öğretmenliği ve okul öncesi öğretmenliğinin kontenjanına baktığımız zaman dört bin üç yüz seksen beş kontenjanı var toplamda okul öncesi öğretmenliğinin üniversitelerde. Bunlardan dört bin iki yüz elli tanesi devlet üniversitesi sevgili arkadaşlar. altı yüz doksan sekiz tanesi de vakıf üniversitelerine aittir. üç yüz tane de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kontenjanı vardır okul öncesi öğretmenliğinin. Başka bir sayısal veriye baktığımız zaman sözel puandan A Y T sözel puanıyla, e, bu bölümü tercih edebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Peki burada, e, en yüksek tavan puanla en tavan, e, başarı sıralaması kaçtır? Buna bakacağız sevgili arkadaşlar. E, en yüksek, e, Puana sahip olan kişinin başarı sıralaması üç yüz altmış dokuz. Yani Türkiye üç yüz altmış dokuzuncusu sözel puanda okul öncesi öğretmenliğini tercih etmiş sevgili arkadaşlar. E, tavan puan, tavan başarı sırası budur. Taban başarı sırası ise otuz üç bin iki yüz yirmi birdir. Okul öncesi öğretmenliği de tabii öğretmenlik branşlarının içerisinde olduğu için zaten okul öncesi öğretmenliğini tercih edebilmenin şartı üç yüz bin sıralamasının içerisine girmek. Ama üç yüz bin sıralamasına girmiş olmanız yeterli değil. Bakın ne diyorum size, en düşük başarı puanına sahip olan kişi devlet üniversitelerinde özellikle otuz üç bin iki yüz yirmi bir. Eğer vakıf üniversitelerini, paralı üniversiteler vesaire düşünüyorsanız bu durumda da iki yüz doksan yedi bininci kişi, e, okul öncesi öğretmenliğini tercih etmiştir arkadaşlar. Sözel puandan tercih edebileceğiniz bölümlerden bir tanesidir okul öncesi öğretmenliği. E, tekrar başarılar diliyorum. Sonraki videolarımda diğer öğretmenlik branşlarını anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar.